Bunun ana sebebi tabii bugün e, e, açıkla, açıklayacağımız ve imzalamış olduğumuz e, ortaklık anlaşmasının e, partneri olan Cigna'nın New York Stock Exchange'de kote olması, e, bankamızın İstanbul Stock Exchange'de yani İ M K B'de kote olması ve oralara yapılacak olan açıklamaların zamanlamalarını ancak bu şekilde ayarlayabildik.
Bir şey deneyeceğim şimdi. Şimdi mi? Ben şey atacağım.
Bu sebeple anlayış gösterdiğiniz için ve buraya katıldığınız için e, teşekkür ediyorum.
Bir saniye.
Toplantımıza hoş geldiniz tekrar. E, ana mesaj Finansbank'ın Cigna ile yapmış olduğu e, ortaklık.
Dip ses var.
yüzde elli bir şirketimizin yüzde elli birine Cigna e, yatırım yaparak ortak oluyor. E, ve bizim için son derece önemli bir e, ortaklık. Çünkü Cigna gibi dünya lideri çok büyük bir e, sigorta şirketinin Türkiye'ye büyük bir ölçüde, büyük bir e, ilgiyle gelmesi ve bankamızı bu konuda seçmesi bizlere çok memnuniyet verdi.
Ses bende. Çok dip çıtır çıtır yapıyor.
E, yaptığımız anlaşma sonucunda şirketin yüzde elli bir hissesini e, seksen beş milyon euro, yani yaklaşık yüz beş milyon dolar bedelle peşin ödenmek üzere e, hisseleri devredeceğiz.
Çıtır çıtır çıtır. Çadırımızı oda mikrofon koyuyor. Enerji falan var mı acaba?
Ve bunun dışında da on beş yıllık Finans Emeklilik Hayat Şirketi, tabii Finansbank'tan ayrı bir şirket. Finansbank'la arasında bir on beş yıllık e, exclusivity, bir münhasırlık anlaşması e, imzalanıyor.
Canlı enerji.
Bu anlaşma çerçevesinde yeni şirketin Finansbank'la yapmış olduğu e, anlaşma çerçevesinde ileriye dönük de e, buradan tabii bir takım beklentilerimiz var. Bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman bir iş planı yaptık. Bu iş planı on beş yıllık bir iş planı. on beş yılın planını yapmak çok kolay değil biliyorsunuz. Ancak e, belli varsayımlarla, belli büyüklüklerle, belli hedeflerle ortaya çıktık ve karşılıklı bunda mutabık kaldık. Bu iş planı gerçekleştiği takdirde Finansbank'ın bu işlemden toplam geliri bir nokta dört milyar Türk lirası olacak. Bunu da bugünkü değere indirgediğinizde aşağı yukarı takriben e, dört yüz milyon euronun üzerinde bir değere tekabül ediyor. E, bu imzaladığımız anlaşmanın önemi Cigna gibi büyük bir şirketin Türkiye'ye gelmesi dedim. Cigna biliyorsunuz yirmi iki milyar dolar yıllık geliri olan, Amerika'da kendi alanında sağlık ve hayat sigortası alanında dördüncü sırada yer alan, otuz ülkede faaliyet gösteren, yetmiş milyon müşteriye hizmet veren dev bir şirket. on iki buçuk milyar dolar değerinde bir piyasa değeri var. Ve e, böyle bir büyük şirketin Türkiye'yi inceledikten sonra, Türkiye'deki dinamikleri ve potansiyeli gördükten sonra Finansbank'la ortaklığa gitmesi bize ayrıca e, büyük bir memnuniyet veriyor.